İnsan bir draftımız var yine.
Abi bu adamlar niye hep böyle ya? Allah. Helal takım. Of, C C chain'e bak.
Nereden nereye?
Helal lan Ivern.
W açmalı mıyım konusunda çok şeydim. Tam zamanında açtım.
Tway'i bile C C açtı. Adama beş çarda C C attı bizim takımdan.
Ee, adam damage yedikten sonra W açarsa Jhin C C atamıyor, biliyor musun? Öncesinden açman lazım. Yani Ivern o flash Q'yu atıyor ya. Yani Q değmeden W açmam lazım. Değeceğini şey yapıp.
He.
Öyle bir manyaklığı var bu W skill'in yani. Adam C C yedikten sonra açıyorsun, atmıyor.
Oğlum ne oluyor lan? Allah kahretsin, hayır ya.
Abi. İnanamıyorum.
Ulan zaten dodge attık, altı dakika bekledik ya.
Ulan müthiş de almıştık kili be.
Şirketin oyunları kanka.
<laughs>
<laughs> Sevindirdi draft'la falan.
Aa,
İyi first blood'la sevindirdi kanka.
vallahi ya.
Jarvan Syndra büyük ihtimal şirketin adamları.
Mutlu olmanın imkansız olduğu bir oyun.
<laughs>
Her mutluluk cezalandırılır abi bu oyunda. Şirketle olan ittifak müzakerelerine büyük darbe verdi bu oyun. Tam da böyle saat de ilerledi. Draftlar iyileşiyor saat ilerleyince.
Ulan ya. Ne kadar abi şu oyun LoL aslında şöyle olsa güzel oyun ya. Oyunun içine gi- hızlı girebilsen.
Lazım zaten. Modern oyunların hepsi öyle artık ya. Çok hızlı oyuna giriş başlamalar falan yani.
Mesela buradaki süreleri yarı yarıya falan mı yapsalar ya?
Kesin.
Yani abi çok zaman kaybı var bu oyunda.
Evet. Ya bak, champ seçmeden itibaren maç bulmak sırasının da bence kısalması lazım. Gerekirse daha kötü bir elo aralığı yapılabilir. Daha fazla fil yapılabilir. Bunlar çok eskidi artık bu sıra bekleme muhabbetleri. Marvel Rivals oynuyoruz geçen arkadaşlarla. Yani oyunu aratmadan oyun buluyor oyun.
Allah Allah ya.
Hiç umursamamışlar şeyi, rol kitleme falan filan. Direkt hızlı hızlı tüketeceksin abi. Sonra da matchmaking'ler leş diye ağlarsın ama. Şimdi ağlamıyoruz mu sanki? Boşuna bekliyoruz valla. Loading screen'inden tut. Champ select'ine boşa bekliyoruz. Oyuna girişi hızlandır. Oyunun kendisini hızlandır. Kötü bir şey olursa en azından tamam bitti diyeyim yani. İşkence çekmeyeyim. Daha iyi. Kaysaladık burayı sanki. Var mı C C support? Genç. Olur, oynarız.
Kanka o char A D A P ne vuruyor ya? Hibrit mi?
Hibrit ya, full A D gitsem bile iyi bir magic damage çıkarıyor maalesef. Full A D versiyonu yok bu char'ın.
İrelia mid. Topa last pick atarlar. Support'a bir O P bir char çekerler. Rell falan. İyi bari Nami geldi. <laughs> Draft'ı kurtaran pick.
<laughs> Rest'e atak mı ya? Renekton.
Buraya iyi gibiydi ya. A D blind sağlam bir şey lazım.
Lobby'de O T P var mı bakayım? Yok. Lobby'nin biraz onuru var gibi.
Stay with me.
Hop Türk.
Onur duydum.
Map kapalı mı? Kapalı. Top Jungle duosu.
Karşı Jungle'da Türk diyecektim aynen.
Benim elo full Türk elosu.
Normal ya Master. G M'de de bile bayağı var bu arada.
Dur dur.
Bayağı Türk var ya E U S ülkesine. Genelde ama Türk jungle'lara çok seviyorlar yabancılar. <laughs> İyi oynayan Türk jungle zor harbiden ya.
<laughs>
Kanka Jhin'deki Cleanse normal mi ya? Sadece Rakan'a.
Bakayım. Değil gibi ya. Allah değmez bence. Rakan Renekton. Renekton'u da böyle net bir C C olarak görüyor uzak doğulu abiler, biliyor musun? Görüyorum sanki böyle. Onu net bir arındır angle olarak görenler var.
Ghost bence ya olay bu adam. Ghost alsa daha iyi diye düşünüyorum. Adamların midi fazla agresif oynuyor ya. Bizim çocuğu kesebilir her an.
Oh, trees. How I miss
Ne?
Power, not hate.
Yüce bot.
I needed that.
Gayet iyi.
Rakan'da belli bir elo var belli. Bu çocukla eğleneceğiz biz bu oyun.
I was spared for a reason.
Oyun güzel ya, adamların topu da open. Stomplayalım. Mid. Bakalım mid jungle dövüşüyor. İyi var, yanlar da yeniyor gibi. Güzel güzel. Gayet iyi takım. üç lane'de win oldu.
Two down.
Uf, çok yakında.
Survival means the building. An ally has been slain.
Bot Allah. Ah. Çok kötü oldu ya. Keşke girmeseydin oğlum oraya. Sakin sakin wave alsam daha iyiymiş de. Yetişirim wave'e.
I won't quit.
Nami nerede bilmiyorum vallahi da. Rakan da map'te Nami'yi görüyoruz.
I hear you.
Topside biraz. Raptor'larında adamların.
Ya, midde olaylar var, geliyorum.
I wield the abyss.
Ben de yürüyeceğim ya. Çok duruyorlar, öldürelim hepsini.
Güzel duruyor bura. Lan bana hiçbir şey çıkmıyor ya.
Hadi ya. Allah blok yiyorum. Ben al bari kill'i.
A moving target is one.
Oyun G G'msi ya.
Oyun stomping. Hadi ya. Lan Rakan.
Found your weakness. This place is beautiful. I'm going to.
Ah lan.
Ah be. Arındırı alırsan işte kanka böyle ölürsün ya.
I'll be back.
Tapta keyifler nasıl ya?
Bayık ya.
<laughs>
Adamı bir kere kestim ama Eclipse gidiyorum diye kaybetmeye başladım trade'lere. Black Cleaver fazla tryhard gibi geldi bu oyun.
Sarmaz sarmaz.
Back. An enemy.
Oyun nasıl stomp ama ya, bu ne?
Bizim mid'e gitti. Ben plate shower yapayım botta.
Ben de geldim. Yeneceğiz burayı ya.
G G Penta yok mu orada?
Surviving isn't easy.
Kim flash attı. Bir de beni kesti. Bu ne ya? Jhin W'su yetmiş saat sürdü. Nasıl böyle oluyor ya? Tüm takım öldü ya.
E vermeyip iki point verdi herhalde. Jhin'in Mega Roam herkesi öldürdü valla.
Quadra Penta.
Adam bir tem tempo aralığından triple'ı attı valla.
K'Sante T P kanka.
Stay aggressive.
Valla flash attı da al, çok enteresandı ya. Adamın W'su çok fazla uzun sürdü.
Bunun neyi var? Ultisi var mı yani?
Her şeyi var.
Tamam.
Var var.
Benim mid'e gitmem gerekecek muhtemelen.
Oyunu bir tık eşitledik bu arada ya.
Aynen.
Allah kovalayın.
Thick skin always wins.
Oy.
Ananı ya. Nereden heal'leniyor bu adam anlamıyorum. Çok büyük bir regeni var galiba.
Kanka ultiden sonra ultiden sonra şey oluyor. Lifesteal var artık.
Aa. <laughs> Ben yeni öğrendim ben onu. Normal regeni de bayağı iyi ya. Çok fazla can şey yapıyor. Flash attı bu arada.
Ocean Soul bile bayağı etkiliyor ya. Soul değil, Dragon.
Deep inside of rock.
I do not wish to grow old.
Ha, almayalım.
That is why I must fight.
Ha, o işin var bir de. Bınk.
This skin taught me how to survive.
Tüh. Ne yapıyor? Drake yapıyor. Ben bir uğrayayım oraya.
Ulan Jhin yine kesiyor milleti, ne oldu?
The beast, albeit tame.
Jhin Nami geliyor galiba kanka. Bizim jungle gel. Arkaya T P de geldi bota.
Oynadık o zaman, yapacak bir şey yok.
İleriye T P bu sefer. Yapacak bir şey yok ya.
Drake'i durdurduk ama
Max'ı yaptınız.
hani Word mu Drake'i durdurmak yine alacaklar herhalde. Gidemiyor mu bizim çocuk ya?
Vay umursamadı ya.
Oo, garip bir şekilde boka sardı oyun. Çok fazla gold alıyorlar yani.
Fear and tremble, and
Jhin garip bir şekilde oyuna feci döndü ya. Yoktan dört kill aldı eleman.
I do that.
Bot stomplayıp iki tane Drake verdik.
Yapma oğlum, dur.
Yürü bakayım şuraya ya.
Aa, burada güzel bir şeyler olacak gibi.
Aynen aynen, yürüseniz oraya. Free onlar. Hepsini alalım ya.
İleriye fokus ya. Okay. Flash attı.
Var bende.
Lan bir şey verin.
Bakıyorum sana.
Neyin slow'u bu ya? Tops nasıl solo kill yedi ya?
Adam gittiği her yerde ölüyor ya.
Allah'ın cezası Viktor ya.
Jhin'e bile
Bunu dive'ladık mı kanka? Yok gelme.
ben mi de gittim ya.
Önce kule sonra bu. Lan vursana. Neyse.
Hold out
Yürüyeceğim ama uzaktayım.
Yapma ya.
Güzel bir dayanırsam biraz daha belki diyeceğim de yok.
Yok kanka. Onu da sal, onu da sal. Oh, çok kötüydü buraya. Adamlar feci comeback koydu. Oyunu eşit bildi. Hatta önde önde bile olabilirler şu an.
Vallahi öyle.
Irelia, K'Sante falan bayağı güçlendiler ya şaka maka. Okey.
Flash.
Bizim Vi biraz A F K kalası geliyor. Map'te bir kayboluyor arada bir.
They will.
Buradan çıkmamız lazım sanki ya.
Adamlar bot T bir bakıyor galiba ya.
Day for a hunt.
Okey, bunu aldım. Nami de botta kanka.
Okey, nice.
Nami'ye bakabilecek misin sen?
Oğlum full cansın lan.
Bence görürsün sen Nami'ye.
Mid'e, ya mid'e bakmak istiyorum ben mid kuleye.
Sana doğru geliyor.
Bizimkiler dövüşüyor, ben saldım onu.
Burada. Tamam. O adamın gameplay'e bak. <laughs> Allah'ın cezası Nami, ne yapıyorsun? Bayma eşek.
<laughs> Yaşıyor mu o hala?
Baydı ya. <laughs>
<laughs>
İyi, tekrar comeback'i koyduk. Öne geçtik bayağı.
Gather my strength.
Olay seni pillemekte ya.
Buradan A P'ye döneyim.
Seni pillediğimiz anda kaybetme şansımız yok. Sen o hasarla tek atamayacağın adam yok. K'Sante'yi bile mahvedersin.
Ben self peel atalım da bu şey Lillia flash Q'su olursa sıkıntı. Neyse ki flash'ı yok bir dört dakika falan.
İreli'yi bir tur kessek iyi olur ya botta.
Breeze.
Bu adam çok pressure yaratıyor öbür türlü.
Remember these. Reminds me of home.
Ben biraz uzağım bro.
Kötü ora.
Hadi ya. Buraya bir flash atayım. Dalgayı yersek dalgayı alacağız gibi duruyordu.
Monsters are.
Irelia da mid'e yakın.
Evet. Vi'ın kamplarını alma stratejisine başlayacağım yakında. Daha hızlı oynasın diye. Yürüyoruz.
This world is
Buralarda bir yerde. Ulti var mı? Yok, okey.
Ultim yok, bakacağım ama.
Ya zaman kazanmaya oynamayın artık Allah'ın cezaları ya. O T P ne?
Bu ne la? Ya bu ne kanka?
Q'su kalmadı bu arada. O T P neyin boşu ya? Hangi senaryoda ihtiyacımız olabilir ki o adama?
<laughs> Adam hiçbir şeyi bilmiyor ama hiçbir şeyi tarzı bir adam bizim Viktor. Ulti şöyle. Biz midde dövüşeceğiz gibi.
Ben base'den move'layacağım.
Go.
Free win kokuyor ya ora.
Güzel. Nice. K'Sante gelebilir her an. Sana doğru yaklaşmaya çalışıyorum. Bir yerlerde K'Sante var bir, bir yerde ama nerede bilmiyorum.
Lillia no ulti no flash.
Alalım ya sen de. K'Sante bot da bu arada. Bu arada ben oynayabilirim buraya.
Bakarım. Ultisi yok Irelia'nın.
Oynayacağım ya. Stun'ı koydum. Stun'ı koydum.
Hadi ya. Girdim ya buna. Ah.
Sana dalarsa döneceğim. Flash'ım var.
I will not.
Tamam, büyük de değil aslında. Daha şey oynayabiliriz.
Şuraya geldiğinde bir flash koydun mu?
Aynen. Bakıyorum.
Yok ya bence. Geldiğinde koydum stun'ı. Lilia ultisi yok gerçi.
Ultisi yok, ultisi yok.
Biraz chill'liyoruz ya.
Drake'i alsak da bir stres olmasak ha.
G G yazıldı gibi ya bu oyun. O hale geldi oyun.
<laughs> Hadi be.
Baron'u koyduk mu ya?
Baron'a koyalım ya.
Bir T P atayım, Baron'u koyalım hemen. İki tane pink ward aldım.
Bende de var artık.
İçeri, okey, ben dışarı atıyorum.
Bizimkiler pek istekli değil.
Ya niye kill kovalıyoruz ya?
Buna bakabiliriz belki daha garanti olur da.
Ya adam ya bu ne kadar kötü burası.
Fena zaman kaybı gibi.
Niye baron almıyoruz ya? Kai'Sa'mız tek atacak o barona. Allah aşkına şuna tek atalım ya.
Girdik.
Ben Lilia'ya flash W falan atarım, gerekirse ölürüm ya. Bir Rakan tutar, ben de hasar vuracağım.
Onun flash'ı geliyor bu arada. Lilia flash'ı olacak.
Rakan tutar ya. Rakan tutar ulti atıp.
Bu ne?
Bence easy finish ya. Easy finish. Sen, seni pilliyorum ben bu arada.
Okeyiz okeyiz.
Buraya oynayacağım. Var mı?
Ultim var.
Allah kahretsin, ne oluyor?
Lilia ulti attı. Gelemiyorum şu an. Sleep.
Okay.
Ben çıkmak istiyorum.
Fifteen and counting.
fifteen and counting.
Vay'a gidiyorum. Jhin flash'ı koydu. <laughs> Ya bu Viktor'un tipiler ne böyle kanka ya?
Flanklenmiş tarafa T P.
Yine ölen adamı attı ya yine. Ki ona da bir şey yapamıyor bak. Ben benim yaptığım flank işe yarayacak. Bana salsanıza ya. Allah kahretsin.
Victor Elvin diyen var.
I will make a difference.
<laughs>
T P'ler o klasman. Blue'yu da alalım.
Nami'nin flank'i neydi ya öyle kanka? Adam sıkılmış.
Nami ne yaptı kanka öyle valla. Alistar pozisyonu aldı ama.
Survive
Hadi oğlum.
What? Victor'un ölmeme şansı yok orada.
Gelmedik valla.
Survive the ball.
Şu an gelip sen aldın zaten. Ben mid'i bir zorluyorum.
Aldım aldım. Sante böyle move'uyor, matchliyorum. Matchliyorum. Sante belki flash'ta geldim.
Ultini yiyeceğiz ya.
Sante flash W falan atabilir belki. Yakaladım o kahveyi.
Benim için biraz korkunç yerler.
Dive'ladık mı ya?
Hadi.
Yok yok. Nami geldi. Turret.
Oğlum çok shutdown'um var ha.
İ- Irelia yok edebilir burayı.
Irelia uçabilir buraya.
W'm var, kırmızı W saklıyorum. Neyse yeter ya bura.
Get up.
Bura kafi. Vay öldü.
Çocuk öldü ama.
Geldim. İrelia'ya bakıyorum.
Hadi bakalım.
Stunladım kahveyi.
Güzel.
G G'ler işe yarasın artık ya. Yazıyorum yazıyorum almıyor.
<laughs>
Yeah, fight and flight. One
Şirket böyle işte. Oynamayacaksın bu oyunu. Ben biraz Zhonya bekleyeyim. Uyurken basarız.
I returned stronger than I left.
Şu oyunda nasıl F F vermiyor abi karşı takım? İnanılmaz bir mentality ya. Bayağı toksik bir mentalite bu oyun F F vermemek.
En çok oyunlar bence böyle pozisyonlardan kazanılıyor bu, bu serverda, biliyor musun? Diğer takım sıkılıyor ve trollüyor oyunu. Karşı takım kazanıyor. En çok gördüğüm senaryo.
Topa bayağı bir olay çıkacak gibi ya. Ya topa ya sana.
Survival. And honed by
<laughs>
G G man.
Şirket duygularımla oynuyor.
<clears throat>
Yaşanılan oyunlardan sonra böyle oyunlar, iyi supportlar çok fark ettiriyor.
Devam mı?
Allah devam edilebilir. İyi support streak'i var burada.
Yarın zaten açmayacaksın ya, devam.
Aynen. Yarın açmayacağım için de o bahaneyle. Yarın niye açmıyoruz arkadaşlar? Eski e, iki bin on sekizdeki Supermassive'de mid lane oynayan oyuncu G B M. Sonrasında iki bin yirmide Supermassive'de koçluğumuzu yapmış arkadaş.
Koçluk mu?
E, koçluğumuzu yapmadı mı?
Ha, G B M.
G B M, G B M'den bahsediyorum.
Doğru.
İstanbul'a gelmiş. Balayındalar herhalde. Eşiyle geliyor. Onunla buluşacağız. Yemek ısmarlayacakmış bize.
Secaf, Mighty, Ulaş abi, Letilyan, Faffap.
Aynen.
Storm gelmiyor mu ya?
Storm'u Asım böyle ikna etmeye çalışıyordu. Ben de zorluyordum ama bakalım. Geliyor mu Storm? Emin değilim. Konum atar mısın? Atayım kardeşim hemen.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.